Bir faciaya da davetiye çıkarıyor. A T V Haber ekibi olarak biz de günlerdir ilçe halkının kabus haline dönüşen o kundakçıların peşine düştük ve o isyanı dinledik.
Gel bir konuşalım. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada? İyi misiniz?
İyiyiz abi, size sormalı.
Ne yapıyorsunuz içeride?
Abi biz bir arkadaşa baktık içeri.
E bura boş bina. Arkadaş ne arıyor burada?
Ya bir arkadaş içeri girmiş onun yanına. Sen kayda çekiyorsun.
Tamam.
O kayda çekme.
Otobüs, minibüs, ev ve dükkan önlerine ne geliyorsa yakıyorlar. Madde bağımlıları Kağıthanelilerin kabusu olmaya devam ediyor.
Burası madde bağımlıların mesken tuttuğu boş bir bina. Hemen yan tarafta yaklaşık bir hafta önce yıkılmıştı. Kağıthaneliler özellikle bu durumdan son derece rahatsız. Burası da metruh bir bina. Bir kişi çıktı içeriden. Merhaba. Çok tinerci var mı burada?
Değil mi? Abi sana bir şey diyeyim mi? Sen çok yani burası Gültepe biliyorsunuz.
Hı. Çok var mı?
Bilmiyorum.
Hı hı. Niye yakıyorlar peki dükkanları, evleri, arabaları?
Abi ne bileyim ya.
Bıktık artık. Burada çoluk çocuğumuz hani normalde hep sokakta olurdu. Şu anda bakın hiçbir yerde bir tane çocuk yok. Neden? Korkuyorlar. Yani şu anda biz burada röportaj veriyoruz ama içerideler. Ben biliyorum, gördüm çünkü.
Bu görüntüler sadece Tinerci Ümit lakaplı madde bağımlısının yaktığı yerler. Onun gibi onlarcası var. Akli dengesi yerinde olmadığı raporu olduğu için sürekli serbest bırakılıyor ama her seferinde yine yakıyor.
Ben taşınmayı düşünüyorum yazın.
Ne, ne için?
Tinerciler yüzünden.
O kadar daraldınız mı?
Tabii.
Göstermeye devam edelim. İşte burada da battaniye ve kilimler var. Bazıları burada kalıyor, ateş yakıyor ısınmak için özellikle geceleri ve o anda da çok ciddi riskler ortaya çıkıyor. Zira yangınların en büyük sebebi gece yakılan ateşler.
Madde bağımlılarının kaldıkları yerlerle mahalledeki evler yan yana. Özellikle geceleri tehlike daha da artıyor.
Sen bir şey kullandın mı şu anda?
Yok abi.
Ha?
Yok.
İyi misin? Gözler biraz...
Yok abi ne bir şey yapamam. Benim işim olmaz abi. Ben bir arkadaşa bakmaya geldim.
E burada arkadaşın mı var? Boş bina burası.
Valla giren çıkan belli değil. Tinerciler de oluyor, içenler de oluyor. Yani oluyorlar.
Sürekli oluyorlar mı?
Kağıthaneliler sorunun bir an önce çözülmesini istiyor.